Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Türkiye'nin yerli otomobili TOGG'la ilgili paylaşım geldi. TOGG aracının direksiyonuna geçtiği anlara ilişkin görüntüleri Twitter hesabından paylaşan Erdoğan'ın paylaşımı kısa sürede binlerce beğeni topladı.
Direksiyonun başına geçti, yerli otomobil TOGG'u test etti. Paylaşımı kısa sürede binlerce beğeni aldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Gebze Bilişim Vadisi'nde düzenlenen Teknoloji ve Sanayinin Merkezi Kocaeli'ye Değer Katanlar Ödül Töreni'ne katıldı. Törenin ardından Gebze Bilişim Vadisi'nde TOGG'la test sürüşü yaptı. Erdoğan Twitter hesabından ziyarete ilişkin görüntüleri bir TOGG hatırası diyerek paylaştı. Test sürüşünde Erdoğan'a TOGG Üst Yöneticisi Mehmet Gürcan Karakaş ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu eşlik etti. Sürüş sırasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın araçtaki keyifli anları dikkat çekti. Öte yandan tasarımı ve özellikleriyle büyük beğeni toplayan TOGG caddelere çıkmak için geri sayıma başladı. TOGG CEO'su Mehmet Gürcan Karakaş, TOGG'un 2023'ün ilk çeyreğinde Türkiye'de yollarda olacağını söyledi. Avrupa'da ne zaman yollara çıkacağı sorusunu da cevaplayan Karakaş, aracın ilk akıllı cihazının 2023 yılının ilk çeyreğinden yaklaşık 18 ay sonra Avrupa'da yollara çıkacağını bildirdi.